2026 TYT'de fonksiyonlar sorusu için bunu koyarlarsa asla şaşırmam. Gel beraber bakalım. Hemen baktığımda bize f ve g eksi f fonksiyonu grafiklerini vermiş. G'yi vermemesine rağmen g'yi yorumlamamızı istemiş. İyi dinle lütfen. Bizim öncelikle A, B ve C olarak köklerimiz var. Gördük mü? Gördük. Benim buradan yorumlamam gereken, bak burası FA değeri. Nedir FA değeri? Eşittir 0. Buraya baktığımda FB değeri nedir? Burada bir yere denk geliyor. Neresi olduğunu bilmiyorum. FB yapabileceğim tek yorum küçüktür 0. C noktasında F'e baktığımda yine eksenin altında kaldığı için FC küçüktür 0 diyorum. Şimdi asıl meseleye geldim. G'yi nasıl yorumlayacağım? G'yi de mavili grafikten yorumlayacağız ve şöyle. İlk önce bu noktada baktığımda GA eksi FA neymiş? Küçüktür 0. Çünkü aşağıda FA'yı karşıya attığımda burada GA küçüktür FA oldu mu? Hemen şu yorum yapabilirsin. FA 0'a eşitti. FA 0'dı. GA bundan küçük bir sayı ise sen buradan GA'nın sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilir misin? Evet, söyleyebilirsin. Adam GA sıfırdan büyük demiş, uçtu gitti. Ondan sonra ikinci öncülüme baktığımda şöyle çizelim. Aynı şekilde B noktasında şu fonksiyona baktığımda GB eksi FB ne olduğunu görüyorum ben bu noktada bunun sıfırdan küçük olduğunu görüyorum. Aynı şekilde GB FB'yi karşıya attığımda küçüktür FB'den. Ondan sonra bildiğim bir yer var. FB sıfırdan küçük. Burası sıfırdan küçük. Bu bundan da küçük. O zaman sen buradan da GB'nin sıfırdan küçük olduğunu söyleyebilir misin? Evet hocam, söyleyebilirim. O yüzden baktığımda GB küçüktür sıfır diyor. Doğru mu? Doğru. Son olarak üçüncü öncüle baktığımızda aynı şekilde burada C noktasında GC eksi FC dediğim olay eksenin altında olduğu için yine küçüktür sıfırdır. Ben burada FC'yi yine karşıya attığımda GC küçüktür FC olduğunu gördüm. Sonrasında FC'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. GC bundan küçükse GC'nin de sıfırdan küçük olduğunu söyler miyim? Evet, söylerim. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oldu. Umarım anlaşılmıştır. Görüşmek üzere. Bay bay.